İstanbul Üniversitesi Çocuk Gelişimi ve birkaç bölümün ortak dersi olan psikoloji dersi. Dikkat! Sınavda çıkabilir. Tren yolunun yanında bir evde oturan insanların bir süre sonra trenin geçtiğini fark etmemeleri duyusal adaptasyonla ilişkilidir. Duyumsanan fiziksel enerjiyi sinir sisteminde kullanılabilir elektrokimyasal enerjiye dönüştüren yapımız nöronlardır. Bellekle ilgili hangisi doğrudur? Bellek, hatıralarımızın depolandığı bir yerdir. Yaşlılarda sık görülen hiçbir şeyin eski tadının kalmadığı şikayetinin kaynağı nedir? Tat hücrelerinin sayıca azalmaya başlaması. Birini sorduğumuzda Rize köylerinde ve RM hastanesinde söylenen çaya gitti ifadesini farklı anlamamızı sağlayan hangisidir? Kültürel ve bağlama bağlı algısal seçicilik. Aşağıdakilerden hangisi psikoloji araştırmalarında kullanılan yöntem türlerinden değildir? İstatistiksel. Türkiye'de ilk psikoloji laboratuvarı 1936 yılında İstanbul Üniversitesi'nde kurulmuştur. Duyumsanan fiziksel enerjiyi sinir sisteminde kullanılabilir elektrokimyasal enerjiye dönüştüren yapımız nöronlardır. Koşullanma prensiplerine dayanılarak geliştirilen tedavi tekniğinin adı sistematik duyarsızlaştırmadır. İki değişken arasında ilişki bulunması, dondurma satış miktarı ve denizde boğulan insan sayısı gibi aralarında neden sonuç bağı olduğunu göstermez. Çoktan seçmeli testlerin açık uçlu sınavlardan daha kolay olmasını bellek süreçleri açısından tanıma durumlarında geri getirme ipuçları daha aşikar olmasıyla açıklayabiliriz. Hangisi bilimsel bir bilginin özelliklerinden değildir? Kişilerin kanaat ve inançlarının ürünü olması. Doğayı anlayabilmek için istemli araştırma yöntemlerinin kullanılmasıyla biriktirilmiş, tutarlı, güvenilir ve akılcı bir sistem kurma ve yöntem oluşturma çabası bilim kavramını tanımlar.
Araba kullanma, köfte yapma, resim yapma gibi etkinliklerin işlem sıralarını, hangi eylemlerin hangi düzen içinde yapacaklarına ilişkin bilgileri kapsayan bellek türü, işlemsel bellektir. Derinlik ve uzaklığı açıklamak için hangi ipuçlarından yararlanmayız? Renk değişmezliği. Aşağıdakilerden hangisi psikoloji araştırmalarında kullanılan yöntem türlerinden değildir? İstatistiksel. Bir kişide bir uyum yaratmak için gerekli minimum fiziksel enerji şiddetine mutlak eşik denir. Gözlemlerin güvenirliğini artırmak için gözlemcinin çocuğu yakından tanımasına gerek yoktur. Duyusal malumatların oluşturduğu karmaşık ve çok boyutlu girdiye anlamlı örüntüler olarak yorumlama, algılama denir. Operant, edimsel, koşullanmayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Davranış doğal bir uyaran, uyaran tepki bağını içermelidir. Algısal örgütleme ilkeleri neyi açıklar? Duyusal deneyimlerimizin nasıl düzenlendiğini. Hangisi bir davranışın öğrenilmiş olmasının ölçütlerinden değildir? Doğuştan gelmesi. Hangisi bilimsel etkinliklerin amaçlarından değildir? Buluşlar yapmak. Belleği kontrollü deneysel çalışmalarla ilk kez inceleyen araştırmacı Hermann Ebbinghaus'tur. Temel algılama ilkelerinin önemli bir kısmı Gestalt ekolü tarafından ortaya konulmuştur. Çalışma belleği kavramlaştırmasını ortaya atan araştırmacı Alan Baddeley'dir. Sınırlı birim miktarda bilgiyi kısa süreyle tutabilen bellek türü hangisidir? Kısa süreli bellek. Hava yarı karanlıkken gri görünmekte olan araba için şu beyaz araba benim denilmesi algılama sürecinin hangi özelliğine uygundur? Renk değişmezliği. Klasik koşullanma olabilmesi için en temelde nasıl bir bağ olmalıdır? Doğal uyaran tepki bağı. Kişilik kavramının özellikleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bizim tutarlı duygusal yatkınlıklarımızdır. Aşağıdakilerden hangisi diğer insanların kişilikleri hakkında çıkarımlarda bulunma eğilimimizin nedeni olabilir? Sosyal etkileşimi düzenleme ve kolaylaştırma işlevi olduğu için.
Allport, yağı eriten ateş yumurtayı katılaştırır kuramıyla ilgili ne anlatmak istemiştir? İnsanların temel özellikleri ve yatkınlıklarının çevresel koşullardan farklı etkilenmelerini sağladığını ifade etmiştir. Aşağıdakilerden hangisi normal dışı davranışı ayırt etmek için kullanılabilecek bir ölçüt değildir? Toplumda az rastlanan özellik veya ilgilere sahip olmak. Yaratıcılığı etkileyen çevresel koşullar, kişilik özellikleri, motivasyonel etmenler gibi açılardan inceleyen yaklaşım, sosyal kişilik yaklaşımıdır. Hangisi bir davranışın öğrenilmiş olmasının ölçütlerinden değildir? Doğuştan gelmesi. Hangisi üç aşamalı başarılı zeka kuramının bir özelliği değildir? Zeka üzerinde kültürel ve bağlamsal etkileri yoktur. Yaratıcılık ve zeka arasındaki bağlantılarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yaratıcı düşünebilmek için yüksek zekaya sahip olmak gerekir. Eysenck'in kuramına göre içe dönük, dışa dönüklük arasındaki farklılık eğiliminin temelinde yatan süreç, merkezi sinir sistemindeki uyarılma, ketlenme potansiyelidir. Hangisi psikolojinin konusunun içinde değildir? Toplumun yapısını incelemek. Zekanın gündelik hayat işlevleriyle bağını kurarak kültürel bağlamla bütünleştiren kuramcı Robert Sternberg'tür. Zekayı akıcı zeka ve kristalize zeka olarak iki faktörlü bir yapı olarak ele alan kuramcı Raymond Bernard Cattell'dir. Çocukluk dönemlerine odaklanmak yerine mevcut koşullar ve mevcut davranışlarda normal dışı örüntülerin sürmesine neden olan pekiştirme süreçleri üzerine odaklanan tedavi yaklaşımı davranışçı yaklaşımdır. Aşağıdakilerden hangisi yaratıcılıkla bağlantılı bir özellik değildir? Bilinen çözümleri uygulamak. Zekanın özellikleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Zekanın beyinde hangi lobda yer aldığı bellidir. Gözlenen anormal davranış örüntülerinin kabul görmüş bir tanılama sistemi içerisinde kategorize edilmesiyle yapılan bir nitelendirmeye teşhis veya tanı denir.
Aşağıdakilerden hangisi tanılama sistemlerinin yararlarından değildir? Kimsenin anlamayacağı şekilde konuşabilme imkanı vermesi. Algısal örgütleme ilkeleri neyi açıklar? Duyusal deneyimlerimizin nasıl düzenlendiğini. İnsanların doğuştan olumlu güdülere sahip olduklarını, kişiliğin hem bireysel hem de sosyal açıdan mükemmel olma arasındaki dinamik oluştuğunu söyleyen kuramcı Alfred Adler'dir. Yaratıcı problemleri diğerlerinden ayıran en temel özellik birden fazla doğru cevabı olmasıdır. Derebostan taraftarlarının birbirlerini Çakıltaş taraftarlarından daha iyi eğitilmiş insanlar olarak görmesi, iç grup yanlılığıyla açıklanabilir. Bir kişide bir duyum yaratmak için gerekli minimum fiziksel enerji şiddetine mutlak eşik denir. Bellekle ilgili hangisi doğrudur? Bellek, hatıralarımızın depolandığı yerdir. Hangisi bir grubu bir kalabalıktan ayıran özelliklerden değildir? 50'den fazla insandan oluşuyor olması. Hangisi bir veri toplama yolu değildir? Sezgi. Bir duyu alıcısının uyarılmasıyla bedenin içinde veya dışında bulunan şartlarla ilgili bir yaşantı veya farkındalığa yol açan nöral işlem duyumdur. Belleği kontrollü deneysel çalışmalarla ilk kez inceleyen araştırmacı Hermann Ebbinghaus'tur. Doğayı anlayabilmek için istemli araştırma yöntemlerinin kullanılmasıyla biriktirilmiş, tutarlı, güvenilir ve akılcı bir sistem kurma ve yöntem oluşturma çabası bilimdir. Bir hastalığın oluşma nedenleri ve köklerinin bilinmesi ve düşünceleri, duyguları ve davranışları nasıl etkilediğinin anlaşılmasını inceleyen disiplin etiyolojidir. Düşünce ve davranışlardaki bozulmaların beyindeki bir patolojiyle ilgili olduğu fikrini ilk kez ortaya atan kişi Hipokrat'tır. Koşullanma prensiplerine dayanılarak geliştirilen tedavi tekniğinin adı sistematik duyarsızlaştırmadır. Duyusal malumatların oluşturduğu karmaşık ve çok boyutlu girdiyi anlamlı örüntüler olarak yorumlamaya algılama denir. Bu dersin de sonuna geldik. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın. Sınavlarınızda ve hayatınızda başarılar.